Oo Efe'cim hoş geldin canım öğretmen öğrencim. <laughs> Şimdi oturduğun yerden cevaplar ver öğrencim benim, tamam mı?
Tamam.
Arkanı dönsene.
Tamam.
O yüzden bugün saklambaç oynayalım.
Evet. Yes! İlk Efe abi olsun. Ebe. Ebe.
Gerçekten mi?
Ebe sen ol. Ebe sen ol.
Evet Efe, ebe sen olacaksın.
Ben niye ben ebe oluyorum? Bir kere benim ebe olmamam lazım. Siz bana haksızlık yaptınız. Ebe Mustafa öğretmenle İlayda'nın olması lazım.
Tamam dur be, dur be. Efe abi ebe olsun diyenler. Ben.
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 Bir dakika sayacağım. 1, 2,
Arkadaşlar Efe abi bugün doğum günü. Efe abi sürpriz yapacağım. Lütfen herkes sınıftan çıksın, tamam mı? Ona sürpriz yapacağım, tamam mı hocam? Herkes çıksın.
Tamam tamam. Çok güzel düşünmüşsün. Hem de gönlünü almış oluruz.
Tamam, tamam hocam. Her zaman abi ve kardeşlik benim için bir numaradır. Tamamdır arkadaşlar. Herkesi çıkardım. Bugün arkadaşlar Efe abi okula kilitleyeceğim. Bakalım ne yapıyor okulda tek başına. Şöyle bir arkadaşlar kapımızı çık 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 çık. Tamam hocam. Her zaman abi ve kardeşlik benim için bir numaradır.
9, 60. Oh. Lan. Gerçi doğru arkadaşlar. Herkes saklandı ya. Şimdi onları aramam lazım. Şimdi sizi çok rahat bir şekilde alacağım. Hoppala. İlayda?
Selamünaleyküm.
İlayda, ebeleyeceğim seni o zaman. Arkadaşlar hemen gidip İlayda'yı ebeleyeyim. Ebeleyi ilk gördüm. Ebeyi ilk gördüm. Hemen gideyim gideyim gideyim.
<laughs>
Ebe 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 ebe. Hadi herkes çıksın, İlayda'yı ebeledim. <laughs> Çok basit oldu bu maç ya.
Sen çok şapşalsın. Okulu kilitledim üstüne. Hadi bakalım görüşürüz. Burada eğlenmene bak.
Of of, yatağım da yok burada. Ben nerede yatacağım burada ya? Sırada mı yatsın bu çocuk? Burada benim belim tutulmaz. Kırılır kırılır. <laughs>
Gel buraya, gel buraya, yiyeceğim seni, gel buraya.
Ya beni niye yiyeceksin? Beni yeme yeme yeme. Oo İlayda, arabamız da geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bu okulu kullanmadığımız için bu okulu yok ettik buradan. Yani buraya ne yapmamızı istiyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Biz de ona göre buraya ne yapacağımızı arkadaşlar karar verelim. Bayağı büyük bir alanımız var yani burada. Oo İlayda, arabamız da geldi. Selamünaleyküm Muhittin abi.
Aleykümselam Efe, nasılsın?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. İlayda! İn lan arabadan, daha parasını vermediniz hain!
Tamam be tamam. Allah Allah.
İlayda, bir daha bu arabayı alırsan benden gizli seni bitiririm. Diğer arabamı sen patlattın zaten. Hain hamsi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi İlayda Miray'la kaza yaptı ve arkadaşlar arabamı patlattı. O yüzden de arabası kalmıştım ama şimdi yeni araba alacağım yani. Vallahi abişime de söyledim seni bu arada. Hain hamsi, sana bir ay yemek yok. Şaka şaka. Abi şurada arabanın parası var yani.
2 hafta.
Tamamdır Efe'cim, hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet, görüşürüz. İlayda gelsene, binsene abicim.
Yok. Ben sana küstüm. Çok bağırdın bana.
Ya abartma ya, Allah Allah. Arkadaşlar şimdi gideceğiz yani okulumuza. Bugün okulumuz var. Bu arada arkadaşlar okulu da yaptırdık. Çok mutluyum yani okulu yaptırdığımız için. Okulumuz gerçekten eski halinden daha güzel oldu arkadaşlar. Çok mutluyum o yüzden. Okulumuz yapılmasaydı bayağı mutsuz olacaktım. Ama okulumuz yapıldığı için şu an iyiyiz. Ama Mustafa öğretmene falan hala kızgınım yani. Mustafa öğretmen bana bayağı ayıp etti arkadaşlar çünkü.
Hocam Efe abiş okula geç kalacakmış. İşi varmış. Yok gelmeyeceğim dedi.
Selamun aleyküm.
Hadi ha, geldi. Geldi hocam geldi.
Oo Efe'cim hoş geldin canım öğretmen öğrencim.
<laughs>
He, canım öğrencim oldu ha Mustafa öğretmenim.
<laughs>
Yangında tek başına bırakan öğretmen olur mu öğrencisini arkadaşlar?
Ha, doğru.
Olmaz. Olmaz.
Olmaz, olmaz, evet doğru.
Evet olmaz. Peki arkadaşlar, yangında üvey kız kardeş, yani abisini bırakan kardeş olur mu?
Evet. Olur, olur. Olur.
Olmaz. Kötü kardeş İlayda.
Olur oğlum, olur lan. Olur sus lan, olur lan.
Kötü kardeş İlayda, kötü kardeş İlayda.
Olur sus lan. Bak, bak.
Oğlum bak insanlara susturma, şimdi şaplayacaksın ha.
Evet çocuklar, Efe biraz haklı ama bazen hatalar yapılabilir. Önemli olan hatalardan ders almaktır. Çocuklar.
Hocam, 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 hocam.
Heh, buyur İlaydacığım.
Saklambaç oynayalım mı okulda? Lütfen saklambaç oynayalım hocam.
Ya ne saklanmacı İlayda? Saçma saçma konuşma. Neyse, bugün sizlere sorular soracağım. İlayda, şimdi oturduğun yerden cevaplar ver öğrencim benim, tamam mı?
Tamam.
Arkanı dönsene.
Tamam.
İlayda sen ne yapıyorsun?
Efendim abi. Ya abi hep sorular soruyor. Ya bir kere saklambaç oynayalım.
Dalga mı geçiyorsun Mustafa öğretmenle? Biraz akıllı ol Allah Allah ya, okulda saklambaç oynanır mı?
Ya Efe Berke.
Bak bana Efe Berke falan diyor abi diyeceği yere. Şimdi sana var ya, lan beni çıldırtma şimdi var ya, çıldırtma lan beni.
Efe Berke.
He, hain hamsi boylu maymun seni.
Ya Efe Berke diyorum. Hocam soru.
Evet, şimdi İlaydacığım yerine otur. Yerine otur. Yerine otur.
Hocam bir oraya buraya vallahi şaklaban ettiniz beni. Vallahi bıktım ya.
Evet. Neyse, soru sormayacağım ben bu maymuna. Çocuklar, haklısınız aslında. Biraz öğrencilerimizin beynini boşaltmamız lazım, rahatlatmamız lazım. O yüzden bugün saklambaç oynayalım.
Evet. Yes! İlk Efe abi olsun.
Oh, gerçekten mi?
Ebe. Ebe. Ebe sen ol. Ebe sen ol.
Evet, Efe, ebe sen olacaksın.
Ya niye ben ebe oluyorum? Bir kere benim ebe olmamam lazım. Siz bana haksızlık yaptınız. Ebe Mustafa öğretmenle İlayda'nın olması lazım.
Tamam dur be, dur be. Efe abi ebe olsun diyenler. Ben.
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 Ben...
Ya. Of. Neyse.
Ne oldu?
Tamam ebe oluyorum ya.
Ya ebe ol.
Allah Allah. Gideyim arkadaşlar. Ama öncesinde bir dışarıda nefes alabilir miyim?
Bekle. Hayır. Gel buraya, şimdi ben eve yer hazırlıyorum buraya. Sen bizi görme diye. Buraya geç.
Tamam.
Şöyle bir.
Allah Allah.
Ha, tamam.
Buraya bir tane kapı ekle tam olsun.
Bekle ekleyeyim.
Oha bir de kapı da ekliyor arkadaşlar. Bu nasıl bir mantık ya? Neyse.
Hadi say.
Allah Allah. Neyse bir dakika sayacağım. 1, 2,
Arkadaşlar Efe abiye bugün doğum günü. Efe abiye sürpriz yapacağım. Lütfen herkes sınıftan çıksın, tamam mı? Ona sürpriz yapacağım, tamam mı hocam? Herkes çıksın.
Tamam tamam, çok güzel düşünmüşsün. Hem de gönlünü almış oluruz.
Tamam. Tamam hocam. Her zaman abi ve kardeşlik benim için bir numaradır. Hadi bakalım ben şöyle bir alayım kapsüle. Tamamdır Efe abi, ne Efe abi ya? Tamamdır arkadaşlar. Herkesi çıkardım. Bugün arkadaşlar Efe abi okula kilitleyeceğim. Bakalım ne yapıyor okulda tek başına. Şöyle bir arkadaşlar kapımızı çıkıt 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 çıkıt, tamamdır. Artık kapıyı açamaz. Efe abi görüşürüz.
59, 60. Oh. Lan. Gerçi doğru arkadaşlar. Herkes saklandı ya. Şimdi onları aramam lazım. Denderen deren denderen. Şimdi sizi çok rahat bir şekilde alacağım. Hoppala. Acaba bunların içine mi saklandılar? Arkadaşlar bunların içine saklanamazlar ki. Nereye saklandılar ki? Okulda aslında saklanacak yer yok. Çok saçma. O zaman bunlar kesin dışarı saklandı.
Kapı niye açılmıyor? Lan kapı açılsana. İlayda?
Selamünaleyküm.
İlayda, ebeleyeceğim seni o zaman. Arkadaşlar ben gidip İlayda'yı ebeleyeyim. Ebeleyi ilk gördüm, ebeyi ilk gördüm. Hemen gideyim gideyim gideyim.
<laughs>
Ebe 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 ebe. Hadi herkes çıksın, İlayda'yı ebeledim. <laughs> Çok basit oldu bu maç ya.
Sen çok şapşalsın. Okulu kilitledim üstüne. Hadi bakalım görüşürüz. Burada eğlenmene bak.
Ya ne diyorsun İlayda? Ne kitlemesi lan? İlayda? Ha? Beni kilitledi. Arkadaşlar İlayda beni kilitlemiş. Hain İlayda. Of. Ben bu tuzağa nasıl düştüm ya? Acaba Mustafa öğretmenleri nasıl çıkarttı? Yoksa onlar da mı bu tuzağı biliyordu? Ya Mustafa öğretmenim var ya, sizi bir yaktım çıranızı. Bitirdim sizi. Bu yapılan artık ikinci hata oldu. Artık hata değil, yanlış sayılır. Hata affedilir ama yanlış asla. Of of, yatağım da yok burada. Ben nerede yatacağım burada ya? Of arkadaşlar, sırada mı yatsın bu çocuk? Burada benim belim tutulmaz, kırılır kırılır.
Gel buraya, gel buraya, yiyeceğim seni, gel buraya.
<laughs> Ya beni niye yiyeceksin? Beni yeme yeme yeme. Lütfen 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 beni yeme. Hoş hoş kaç kış kış. Aa, <laughs> ben örümcek fobim var, lütfen yanıma gelme.
Benim burada ne işin var? Akşamları buraya kimse gelmez. Niye geldin?
Buraya niye geldim biliyor musun? Çünkü beni üvey kız kardeşim buraya kilitledi. Lütfen gelme. Yapma. Yapma. Yapma, benim çok fobim var, yapma. Kaşınıyorum bak, kaşınıyorum. Oğlum.
Tekrar geleceğim, bekle.
Oo, yukarıdan çıktı. Lan ben bittim. Ben bu örümcekle nasıl burada geçireceğim bir günü? İlayda lütfen beni çıkar buradan. Bu bir şakaysa lütfen beni yapma. Arkadaşlar. Lan bu ne?
Efe?
Efendim abi.
Ne yapıyorsun burada çocuğum?
Abi sen kimsin?
Ben Alaaddin'in sihirli lambası.
<laughs> Alaaddin sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım, Submarina. Ah.
Efe?
Efendim.
Dile benden ne dilersen.
Dile benden ne dilersen mi? Yemin et.
E tabii ki de. Al bakalım şu lambayı bir ovala.
Tamam bir dakika hemen alacağım. Kaç tane dilek hakkım var?
Bir.
Bir. O zaman birse Mustafa öğretmenle İlayda buraya kilitlensin, ben de buradan çıkayım.
Şey.
Ney?
Şey.
Ney?
Yapamam. <laughs>
Niye yapamazsın? Hani sen sihirli lambaydın?
Ama kötü bir şey söyledin Efe, onu yapamam ki.
Ama onlar bana kötülük yaptı. Sen kurallara uymuyor musun? Seni şikayet ederim.
Ya sen mi nereye şikayet edeceksin? Allah Allah. Adam akıllı söyle hadi bakalım ya. Hadi daha farklı. Araba söyle, ev söyle, para söyle.
Arkadaşlar ben şimdi yapacağım biliyorum. Zaten bu sihirli lambayı ovalarsam istediğim yapılması zorunda. Şöyle ovalayalım. İlayda ve Mustafa öğretmen benimle yer değiştirsin.
Devran döndü İlayda'cığım. Nasılmış?
Ne yaptın Efe abi? Niye buraya bıraktın?
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım, Submarina. <laughs>
Efe, evladım ne yaptın bana?
Mustafa.
Ne yaptım falan yok. Siz hainliklerinizle beraber baş başa kalın. İki hain. Ben de gideyim evime güzel güzel yatayım arkadaşlar.
İlayda, evladım Efe bizi niye buraya gönderdi? Ne oldu? Ben nasıl buraya ışınlandım?
Anlamıyorum ne kadar da kötü bir öğrenci. Ben doğum günü şeyi yapayım onu, o bizi buraya hapsetsin. Görün hocam, görün görün. Çok kötü bir öğrenci Efe abi.
İlayda yalan söyleme. Biz zaten saklambaç oynuyorduk. Bu işte bir terslik var. Bana ne yaptığını anlat çabuk.
Ben bir şey yapmadım ya. Allah Allah, ne yapacağım ki ne?
Çabuk anlat.
Ay, onu buraya kilitledim.
Onu buraya mı kilitledin? Benim suçum ne?
Vallahi işte hata da onda. Gelip size konuşmak yerine gitti çevresini dinledi. Sizinle olan ilişkinizi bozdu.
Yalan söyleme. Kesin benim onu bu tuzağı bildiğimi zannediyor. Haklı çocuk. Hep senin yüzünden. Senin bütün notlarına sıfır vereceğim.
Ben ne yaptım ya? Zaten sıfır.
O zaman seni okulda bırakacağım.
Aa, hocam saçmalamayın ya. Hanımefendi öyle olmaz ya. Neyse halledeceğim ben.
Konuşma.
Bana güveniyor musunuz?
Nasıl halledeceksin? Hayır.
Nasıl yani hayır? O zaman ben...
Sana niye güveneyim?
Aa! Bakın burada delik var burada. Sandalye alalım şöyle bir.
Aa.
Alın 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 Efe.
Harbi delik var. Çıkabilir miyiz?
Şöyle. Ya sen rahat olsana Mustafa hocam ya. Şöyle bir dakika dur. Nerede delik? Heh. Şöyle.
Aa.
Heh. Heh. Tamam çıktım ben.
Ben de çıkmam lazım bir dakika.
Alın Mustafa hocam, bir tane daha attım size sandalye.
Allah. Dur olmuyor. Aa.
Dur çekiyorum size.
Aa, ah. Heh.
Tamamdır. Heh.
Tamamdır.
Hadi gelin Efe abi, intikam alalım. Niye bizi buraya kapattı ya? Uykum var, ben uyumak istiyorum.
Ne intikam alacağız? Hem suçlusun hem güçlüsün. Bir de çocuktan intikam mı alacağız? Ben evime gidiyorum.
Hadi görüşürüz, iyi geceler, iyi akşamlar hocam o zaman.
Hain İlayda. Bir daha da beni böyle işlerine alet etme sakın. Seni okulda bırakıyorum. Seni gidip pislik öğrenci seni. Pis. Pis insan.
Ve ses arkamdan da konuşuyor. Ses.
Gidip bari yatayım ya.
Arkadaşlar buraya bir tuzak hazırladım. İlayda eve gelirse bir şekilde oradan kurtulup buranın içine düşsün diye. Düşsün de ben ona lan burada neler yapacağım. Hain İlayda. Gidelim arkadaşlar, şunun üstüne oturalım, bir güzel bekleyelim İlayda gelecek mi diye.
Of arkadaşlar, bir Efe abi intikam almam lazım. Neyse. Gelemem ben sana, gelemem ben. Öperim seni sana ben hemen ben. Sus. Öperim seni sana doyamam ben.
<laughs> Ulan maymun. Ulan şempanze suratlı seni. Ne oldu lan? He? Ne oldu?
Çok mu komik? Çok mu komik? Çok mu komik?
Yenilmiyor değil mi obsidyen? <laughs>
Bir deneyim. Yok imkansız. Olmuyor.
Ha, imkansız. Yiyeceksin diye öncesinde de bunu düşündüm yani.
Değil mi abi?
Lan.
Ah! Abi şun şey dişlerim kırıldı.
<laughs> Arkadaşlar İlayda'nın bütün dişleri kırıldı.
Bak bak. Abi bütün yani dişlerim kırıldı artık konuşamıyorum.
İyi oldu sana. Hain. Hain hamsi. Hoş.
Ya hadi.
Kış. Kış.
Ya hadi. Hadi beni buradan çıkar ya hadi ya.
Yo, çıkarmayacağım. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. İlayda gördüğünüz gibi beni okula kilitledi ama ben de İlayda'dan güzel bir intikam aldım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz alabilirsiniz. Ve arkadaşlar şuraya ne yapmamızı istiyorsanız onu yorumlara yazın bakalım Efe Berke ailesi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoyu ortadan kapatmayın. Sağ ve soldan çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.